Günaydın, bugün dört Haziran Salı. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Yurt dışı borsalarda hafta başında pozitif kapanışlar oldu. Amerika'da I S M imalat sektörü P M I endeksinde Mayıs ayında yaşanan gerileme sonrası dolar endeksi ve Amerika tahvil faizlerindeki gevşeme küresel hisse piyasalarının dün olumlu tarafta kapamasını sağladı. on yıllık Amerika tahvil faizi son iki haftanın en düşük seviyesini gördü. Avrupa ve Kanada merkez bankalarından faiz indirimi beklentilerinin de hafta başında endeksler üzerinde olumlu etkileri gözlendi. Yurt dışı borsalarda bu sabah karışık seyir görüyoruz. Güney Kore'de Mayıs ayı enflasyonu beklentinin hafif altında geldi, Hindistan'da genel seçim sonuçları bekleniyor. Asya tarafında Çin ve Hong Kong borsaları hafif yukarıda, Japonya ve Güney Kore borsaları satıcılı seyrediyor. Amerika endeksleri vadeli tarafta güne başlarken hafif yukarıda işlem görüyor, Avrupa borsalarının ise güne zayıf başlaması bekleniyor. Amerika'da bugün JOLTS yeni açılan iş sayıları, fabrika siparişleri verisi bulunuyor. Amerika'da Cuma günü bu haftanın kritik tarım dışı istihdam rakamları açıklanacak. Avrupa tarafında ise Avrupa Merkez Bankası'nın Perşembe günkü faiz kararı bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası'nın bu haftaki toplantısında gösterge faizlerde yirmi beş baz puanlık indirime gideceği tahmin ediliyor. Kanada Merkez Bankası'nın da çarşamba günkü toplantısında faizde yirmi beş baz puanlık indirime gitmesi bekleniyor. Türkiye'de ise Mayıs ayı tüketici fiyatları enflasyonu piyasa beklentisinin üstünde yüzde üç nokta otuz yedi seviyesinde gerçekleşti. Yıllık enflasyonun Haziran ayından itibaren baz etkisiyle gerileyeceğini öngörüyoruz. Bugün içeride hazine ihaleleri ile birlikte Merkez Bankası'nın aylık fiyat gelişmeleri ile ilgili değerlendirmesi izlenecek. Borsa İstanbul ise yeni haftaya pozitif başlangıç yaptı. BIST yüz endeksi son iki haftadır gözlenen aşağı yönlü düzeltme hareketinin sonrasında dün günü yüzde bir nokta elli yükselişle on bin beş yüz elli yedi seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'un bugün de olumlu tarafta hareket etmesini, güne yatay pozitif başlamasını öngörüyoruz. BIST yüz endeksinde teknik olarak ilk etapta on bin altı yüz seviyesinin üzerinin test edilmesi beklenebilir. Günlük bazda ara direnç noktaları olarak on bin altı yüz elli ve on bin sekiz yüz on seviyelerine bakılabilir. Ara destek noktaları olarak on bin dört yüz altmış ve on bin üç yüz elli seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Akbank, Aselsan, Doğan Holding, Ereğli Demir Çelik, Garanti Bankası, İş Bankası C, Mavi Giyim, Migros, Sabancı Holding, Türk Hava Yolları, Türk Telekom, Vestel Elektronik hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.